Ve Teala fi kitabihil azim ve bihi nesta'in ve neda'ul mevazinel qista liyevmil kıyame. Biz kıyamet günü ve nada'ul mevazine terazileri el qista liyevmil kıyame, biz kıyamet günü amel defterlerinizi mizana koyarız. O gün oraya koyarız. Öyle ki فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا, hiç kimseye zerre kadar da zulmedilmez. Herkesin yapmış olduğu amel defterlerini omuzlarından alırız. Omuzdan amel defteri alınmaz yani. Yazılmış olanları kiramen katibinler, Ya Rabbi işte orada görevli elçi melekler var. İşte katiplerle ilgili. E, kiramen katibin herkesinkini getirirler. İşte e, bilmem işte Abdullah oğlu Süleyman, işte Muhammed oğlu Hacı, işte e, Ali oğlu Mustafa gel. Onların kiramen katibinlerine sorulur. Verin onların amel defterlerini, çıkarırlar. Ne yapmış, ne etmiş? Salih amellerde, şerli amellerde hepsi yazılmış. Getirin buraya koyulur. Teraziye koyulur. Böyle bir yer var, masa gibi. Teraziye koyulur. Sonra herkes olduğu yerde beklesin, hesaba çekilecek. Hesap vakti. Hesaba çekilecek. Ve nad'ul mevazinel qista liyevmil kıyame. Kıyamet günü koyulur, hesap günü. Koyulunca فَلَا تُظْلَمْ نَفْسٌ شَيْئًا, hiç kimseye zerre kadar da zulm edilmez. Yani sen bunu yaptın, hadi sana biraz torpil geçelim. Yok. Sen şu kadar salih amel işledin, şununkine göre hadi gel sana birazcık daha torpil geçelim. Yok. Öyle ki Allahu Teala ayette ne diyor? Ve in kana mithqala habbetin min hardelin ateyna biha. Kim hardal tanesi kadar amel işlemişse, ne işlemişse, salih amelse salih ameli hardal tanesi kadar bile olsa getirip koyarız. Şer işlemişse onu da getirip koyarız. Haksızlık edilmez. Ve kefâ bina hasibin. İşte bugün biz o gün onlara hesap görücü olarak yeteriz diyor. Allah hesaplarımızı kolay eylesin. Allah o gün sağ tarafımızdan, yani amel defterin sağ tarafından verilenlerden eylesin ve sağ taraf ağır gelenlerden eylesin. Allahu Ekber. Ebu Derda radıyallahu anh bunlarla ilgili nasihatlerde bulunmuş insanlara. Demiş ki, siz hayırlılarınızı sevdiğiniz ve hakkınızda verilen de hükümlere kabul ettiğiniz sürece Allah sizi hayır içinde tutmaya devam ettirir. Allah sizi hayır içinde devam etme, devam ettirir. Biliniz ki hakkı kabul eden kişi onunla amel etmiş gibidir. Nasıl bu? Ne demek yani?
İslam devletinde insanlar kendileri hakkında bir hüküm verildiğinde haksızlık yapılmış olsa, mesela hırsızlık yaptı. Hırsızlık yapmış, kadının yanına gitmişler. Kadı haklarında hüküm vermiş. O vermiş olduğu hüküm hakkında razı olmuş. Buna razıysanız diyor, işte onunla amel etmiş gibisiniz diyor. Ya da birisi zina yapmış. Zina yapma hükmünü kabul etmiş. Onunla amel ettiği müddetçe onunla hayır kazanır diyor. Ne amel işlemişse. Yine devam ediyor. İnsanlarla sorumlu tutulmadıkları şeyleri yüklemeye kalkmayınız. Bu toplumda en çok birbirimize yapmış olduğumuz şey kardeşler. İnsanlara sorumlu tutulmadıkları şeyleri yüklemeye kalkmayınız. Sorumlu tutulmadıkları. Sorumlu değil ki ne? Sen şunu yaptın, bunu yaptın deme. Bundan dolayı sakın ha kimseyi sorumlu tutmayın. Ayrıca onların Rableri namına hesaba çekmeyin. Başka bir rivayette siz onların Rableri değilsiniz. Siz insanların Rableri değilsiniz, onlara hesaba çekmeyin diyor. Aa, bize bu çok var. Sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın demiyorsun. Adam hesaba çekiyor. Yapma kardeşim ya. Sen onun Rabbi değilsin ki. Nasihat et güzelce. Ettiğin nasihat ya tutar ya tutmaz, ona kalmış. Ama nasihatı tutmuyorsa sen onu hesaba çekemezsin, zorlayamazsın. Siz insanların Rableri değilsiniz, sakın ha onları hesaba çekmeyin. Üç. Ey Ademoğlu, sen yalnızca kendi nefsine ve ameline bak. Kendi amellerine bak. Ne işledin? Bugün salı günü. Salı günü ne Allah adına ne yaptın? Ne bereketlendirdin? Bir nafile orucun var mı? Nafile sadakan var mı? Yani infakın var mı? Nafile iki rekat kıldığın namaz var mı? Birisine Allah için güzel bir hayırlı bir amel söyledin mi? Tebliğde bulundun mu? Bir ayet, bir, bir hadis anlattın mı? Yok. Sabahları şurada şey var, Asım abi var, simitçi. Oraya gidiyoruz. Kahvaltı maksadında biz uzun zamandan beri böyle bir şey planladık kendisine. Hocam işte gidelim Allah'ın izniyle. Biz orada konuşalım, belki bizi dinleyen de olur. Dinleyen olunca da belki onunla vesile olur. Vesile olur da hidayete gelir Allah'ın izniyle. Bir, e, bir nafile bir ibadetin olsun. Hayırlı bir amelin olsun. Gittiğin yerde en azından hiçbir hayır yapamıyorsan bile bir tane salih amel işle. Sen yalnızca kendi nefsine ve ameline bak. Çünkü başkalarının işlerini araştıran kişi uzun süreli üzüntülere ve asla dinmeyen bir öfkeye düçar olur. Allah da onu mahkum eder. Başkalarının hatalarını araştıran kişi. Ebu Derda anlatıyor. Allahu Teala'ya sanki Allahu Teala sanki seni görüyormuşçasına ibadet et.
Hasan el Basri rahimeullah diyor ki ne? Bir kimse bu sözü tutmuş olsa diyor, o kişi diyor cehenneme doğru koşsa cehennem ondan kaçar diyor. Cehennem ondan kaçar diyor. Bir kimse Allah kendisini görüyormuşçasına ibadet etse diyor, cehennem ondan kaçar diyor. Kendisi koşsa cehennem ondan kaçar. Çünkü Allah görüyorcasına ibadet yapmak diyor, salih insanların amelidir diyor. Murakiplerin amelidir diyor. Ha, işte böyle olunca da nefislerinizi ölülerden sayınız. Nefislerinizi ölülerden sayınız. Unutmayınız ki geçiminizi temin eden az bir şey, geçiminizi temin eden helal bir şey, sizi meşgul edip gaflete düşürecek çok maldan daha hayırlıdır. Bu söz hepimiz içinde var mı? Bu, bu amel hepimizde var. Geçiminizi temin edecek az bir, az bir mal, sizi meşgul eden, gaflete düşüren çok maldan daha hayırlıdır. Biliniz ki doğruluk ve iyilik hiçbir zaman çürümez, silinmez, yok olmaz. Günah ise ne Allah katında ne insanlar arasında asla unutulmaz. Sevap ve iyilik yapmaya daha çok daha çok hayırda koş, yarışmaya bakın. Çünkü küçücük bir günah işlemiş olsanız bile o insanların hafızasında kalır. Ama iyilik yaparsanız diyor, o iyilik insanların aklında kalır, o kötülükleri de unutturur diyor. Allah'a hamdolsun. Yine devam ediyor. Hayır mal ve evladın çok olması demek değildir. Hayırlı mal, malın çok olması ve, ve evladın çok olması demek değildir. Nedir peki diyor ya Ebu Derda? Hayırlı mal, ilminin artması ve Allahu Teala'ya ibadette diğer insanlarla yarışmandır. Bugün sen onun ne yaptığını bilemezsin. Salih amel olarak ne yaptığını bilemezsin. En azından sen kendin sünnetleri yerine getirirsen diyor, diğerine Allah katında belki geçmiş olabilirsin diyor. İyilik yaptığında Allah'a hamd et. Herkesin kusurlarından birisidir bu diyor. İyilik yaptığında Allah'a hamd et. Kötülük yaptığında ise ondan bağışlanma dile. Yoksa günahın Allah katında daha çok artar diyor. dört. Ebu Derda diyor ki, mümin haberi olmadığı halde müminlerin kalben kendisine buğz etmelerinden sakınsın. Bunun ne demek olduğunu biliyor musunuz diye soruyor karşısındaki insanlara. Soruyu bir daha söyleyeyim. Mümin haberi olmadığı halde müminlerin kalben kendisine buğz etmelerinden sakınsın. Benim Süleyman abiden haberim yok ya da Süleyman abinin Harun abiden haberi yok ama o ona buğz etmiş. Daha daha küsmüş, daha haberi yok derler ya. Bundan sakınsın diyor. Sonra da arkasında diyor ki açıklamak için, siz bunun ne demek olduğunu biliyor musunuz diyor. Diyor ki kul tenhalarda ve yalnız başına kaldığında Allah'a isyan eder, günah işlerse Allahu Teala da haberi olmadığı halde müminlerin kalbini ona buğz ettirir diyor. Allahu Ekber.
Gizlide kaldığın halde eğer Allah'a isyan, ya ticaret yaparken bile haram işlersen, tartıda eksik fazla tartarsan, ticaretine yalan karıştırırsan, adamın duvarını yaparken malzemesini eksik koyarsan, inşaatını yaparken eksik yaparsan, günah işlemiş olursun. Sen gizlideyken Allah'a isyan ederken sen farkında olmadan senin kardeşlerin sana buğz ederler. Nasıl buğz ederler? Sen gizlideyken Allah'a isyan ettin ya, Allah da onları sana buğz ettirir diyor. Allah bizi bunlardan eylemesin. Ne kadar tehlikeli görüyor musunuz? İnsanın zirve, imanın zirvesi Allah'ın hükmüne karşı sabır ve kadere rıza göstermektir. İhlaslı ve samimi olarak tevekkül eden Allah'a tam manasıyla teslim olmuş demektir. Allahu Ekber. Tevekkül anlattık geçen haftalarda. İhlaslı ve samimi olarak tevekkül eden kişi Allah'a tam manasıyla teslim olan kimsedir. Dünya malını biriktirmeye çok düşkün olup ağzını deliler gibi açan, dünya malını biriktirmeye çok düşkün olup ağzını deliler gibi açan, gelsin, gelsin de nasıl gelirse gelsin diye bu mantıkla yaşayan, sahip olduklarını görmeyip başkalarının elindekine göz diken kimselerin vay haline. Sahip olduklarına, malına, mülküne bakmayıp daha başkasının da eline, elindekine göz dikiyor. Vay be, keşke şununki de bende olsa. Keşke şunun elindeki maldan bende de olsa. Göz diken var ya, işte bunların vay haline. Bu kişiler var ya diyor, bu kişiler eğer mümkün olsaydı gecesini gündüzüne katarak çalışacaktı. O o zaman da söylemiş. Vallahi şu anda var. Bir günde üç dört tane iş yapan var. Gecesini gündüzüne katarak çalışanlar var. Ağır bir hesaptan ve korkunç bir azaptan dolayı vay onun başına geleceklere. Euzubillah. Ey Şam topraklarının yaşayan insanları, Şam topraklarının yaşayan insanları. Nitekim Antep de Şam topraklarındandır. Tüketemeyeceğiniz şeyleri biriktirmeyin. İçerisinde oturamayacağınız binalar inşa etmeye, ulaşamayacağınız emeller peşinden koşmaya utanmıyor musunuz? Sizden öncekiler de habire mal yığıyorlar, biriktiriyorlardı. Uzun uzun emeller peşinde koşup sağlam binalar inşa ediyorlardı. Kimleri söylüyor? Hud kavmini, Semud kavmini söylüyor. Ama ne oldu onlara? Sonunda helak olup gittiler. Malları ellerinden gitti. Karun gibi olan, zengin olan insanlar malları tamamı gitti. Ne oldu?
Besledikleri emel ve ümitleri yıkıldı. O sağlam binaları virane haline geldi. Şimdi tarihi eser oldu. Bildiğiniz gibi Ad kavmi ve Aden ile Umman arasında mal ve evlatlarıyla doldurulmuş olarak kaldılar. Peki söyleyin bakalım, bugün içinizden kim onların mirasını benden iki dirheme satın alır? O zaman da söylemiş. Alamaz. Ey mal sahipleri! Kendisine karşı sizinle bizim aramızda hiçbir farkın kalmayacağı gün gelmeden önce kendinizi mallarınızla serinletiniz. Mallarınızı boşaltın. Allah yolunda infak edin. Serinletin. Allah yolunda dağıtın. Ebu Derda daha sonra sözlerini şöyle sürdürdü. Dedi ki, ey insanlar! Sizler için sizi gaflete düşürecek nimetteki gizli şehvetten korkuyorum. Sizi gaflete düşürecek gizli şehvetten korkuyorum. Bu da tıka basa yiyip karnınızı doyurduğunuz, o haldeyken de ilimce aç olduğunuz zamandır. Karnınız tıka basa dolacak, gözünüz, eliniz, ayaklarınız mallarla dolacak ama kalbiniz ve zihniniz ilimle aç olacak diyor. İşte bundan korkuyorum diyor. Sizin en hayırlınız arkadaşına gel ölmeden önce oruç tutalım, nafile namaz kılalım diyeninizdir. Cuma abi dedin mi? Süleyman abi. Ya. Sizin en hayırlınız Harun hocam. Gel ölmeden önce gel iki, iki tane iki rekat nafile namaz kılalım. Gel iki tane ayet okuyalım ölmeden önce. Ölmeden önce ha. Bir sene sonra öleceğiz ya, öyle değil. Beş sene sonra öleceğiz. Daha vaktimiz var. Yok. Ölmeden önce. Birazdan ölebiliriz. Cuma abi.
Aynen.
Birazdan ölebiliriz Hacı abi. Gel iki tane ayet paylaşalım. Ha? Sizin en hayırlınız arkadaşına gel ölmeden önce oruç tutalım. En kötünüz de arkadaşlarına gelin ölmeden önce yiyip içelim, eğlenelim diyen kişidir diyor. Nauzubillah. Nauzubillah. En kötünüz diyor. En şerliniz gelin yiyip içelim, eğlenelim diyen kimsedir diyor. Toplumumuzun çoğu böyle değil mi kardeşler? Vallahi böyle. Ebu Darda dedi ki, bina yapan bazı insanlara, insanlara rastladığında, bina yapan, inşaat yapan insanlara rastladığında siz Allah Teala'nın harap etmek istediği dünyayı imar etmeye, yenilemeye mi çalışıyorsunuz? Allah'ın harap edeceği, kıyamette yok edeceği, tamamıyla dümdüz edeceği bu dünyayı imar edip yükseltmeye mi çalışıyorsunuz? Ama biliniz ki sonunda onun dediği olacak ve her yer اِذَا الشَّمْسُ Kuvvirat ve izen nucumun kedarat ve izel cibalu suyirat ve izel eşaru uttilet ve izel vuhuşu huşirat. Güneş dürüldü, yıldızlar döküldü, dağlar dümdüz oldu, vahşi hayvanların toplandığı gün gelecek. Kıyamet günü gelecek. Ama Allah'ın dediği muhakkak olacak. Siz istediğiniz kadar bina dikin. Yolu viranelerle dönüştüğünde ise ey harabeler harabesi, hani daha önceki sahiplerin diye size dünya seslenecek. Halkın hoşuna gitmeyen üç şeyi severim diyor Ebu Darda. Çok güzel. Çok güzel bir nasihat. Halkın hoşuna gitmeyen, insanların hoşuna gitmeyen üç şeyi çok severim. Bunlar fakirlik, hastalık ve ölümdür. Fakirlik, hastalık ve ölümdür. Ölümü beni Rabbime kavuşturacağı için severim. Fakirliği aç, alçak gönüllülük, tevazuluk verdiği için severim. Hastalığı da günahlarıma kefaret ettirdiği için severim diyor. Nasıl güzel ya. Son olarak siz gidin, biz de arkanızdan geliyoruz. Ebu Derda bir cenazeyi görmüş. Cenazeyi görünce arkasından demiş ki siz gidin, biz de arkanızdan dönüp geliyoruz. Ölümden daha güzel ve büyük bir nasihat yoktur demiş. Ölümden daha güzel ve büyük bir nasihat yoktur. Vaiz olarak insana ölüm kafidir. İnsanların birbiri arkasından gittiklerini gördüğü halde bundan ibret almayan kişinin de aklı yoktur demiştir. İbret almayan kişinin de aklı yoktur. Vaktimiz var mı hocam bir iki tane daha? Hı. Ebu Darda anlatıyor. Halkın gizli hallerini araştıranlar onların güvenini kaybeder. Allahu Ekber. Toplumda en çok yapmış olunan amellerden birisi. Doğru değil mi Cuma abi? Halkın yani insanların, kardeşlerinin gizli hallerini araştıranlar var ya diyor. Onlar insanların kaybe- güvenini kaybeden en çok olan insanlardır. Kötü durumlara karşı hazırsızlık, hazırlıksız olan kişi de başına gelen musibetlere sabretmeyenlerdir. Halka küfrettiğinde onlar da sana küfredecektir. Eğer sen insanlara küfredersen onlar sana küfrederler. Fakat sen onları terk etsen bile onlar seni asla terk etmezler küfretmekte. Bunları dinleyen kişinin o halde bana ne yapmamı önerirsin diye nasihat et bana dedi. Bunun üzerine bolluk zamanlarında, parayı çok kazandığın zamanlarda fakirlik günlerinde de olmak üzere borç ver dedi. Bolluk zamanlarında borç ver, fakirlik günlerinde almak üzere de geri o borçlardan alırsın dedi. Nasıl güzel.
Kim ölümü çok hatırlarsa onun sevinci ve hasedi azalır. Allahu Ekber. Kim ölümü çok hatırlar, aklına getirirse onun hasedi, birinin mallarına, birinin amellerine hasedi ve sevinci azalır diyor. Çok güzel bir amel. Sizlerin tekeffül edildiğiniz şeyler için çaba gösterip vekili olduğunuz şeyleri ihmal ettiğinizi görüyorum. Bizler sizin kötülüklerinizi bir baytarın atlardan anladığından daha iyi anlar ve onları daha iyi tanırız. Bunlar namazlarını kazaya ya da son ana bırakırlar. İşte o tekeffül eden insanlar. Kur'an'ı çok az dinlerler, Kur'an'ı çok az okurlar, kölelerini azat ettikleri halde sanki azat etmemiş gibi olurlar. Tüm zamanlarınızı hayır ve iyilik yapmak için harcayınız. Şer için kullanmayınız. Birbirinizin gıybetini yapmayınız. Allah'ın dilediğine nasip ettiği rahmet damlalarını elde etmeye çalışınız. Rahmet damlası nedir diye sordu. Birbirinize hayır ve hasenatta bulunun. Ayet ve hadis anlatın. Allah-u Teala'dan ayıplarınızı örtmesini ve korkularınızı emniyete dönüştürmenizi, dönüştürmeyi isteyiniz. Birisi sordu. Ayıplarımızı örtmesini ve korkularımızı emniyete dönüştürmesini nasıl yapacağız? Birbirlerinizin ayıplarını araştırmaz, gizli hallerini ortaya dökmezseniz Allah da sizin imanınızı güçlendirir diyor. Ebu Derda diyor, bana kendisiyle Allah'ın yardım ve faydasına mazhar olabileceğim bir kelime öğret diyen bir adama şunları nasihat etti. Bir daha söylüyorum. Bana kendisiyle Allah'ın yardım ve faydasına mazhar olabileceğim, Allah'ın bana yardım kapılarını açabileceği ve fayda kapılarını açabileceği bir hayır kapısı söyle dedim. O da bana dedi ki, bir değil iki, üç, dört hatta beş şey öğreteyim ki kim bunlarla amel eder ise Allahu Teala katında yüce yüce derecelere, peygamberler derecesine ulaştırır. Salihler derecesine ulaştırır. Adam der ki nedir onlar merak eder. Yalnızca helal kılınan şeyleri ye. Harama sakın ha uçkur açma. Ancak helalinden kazanacağın gibi ailene de helalinden başkasını götürme. Allah'tan günlük rızkını iste. Yarınkini sakın ha temenni etme. Harun hocam görüyor musun? Biz ne zaman temenni ediyoruz abi? Bir, bir sene sonra, iki sene sonra geri temenni ediyoruz. Allah'tan günlük rızkının dışındakini isteme. Yarınkini isteme. Sabahleyin kalktığında kendini ölülerden say. Ve sana küfredip aleyhinde bulunan kimseyi Allah için bağışla. Bir kötülük işlendiğinde Allah'tan bağışlanma dile ki Allah da senin bütün bunlara günahlarına kefaret kılsın. Nasıl güzel.
Göğüs kemikleri yaşlı, yaşlılıktan dolayı birbirine geçmiş de olsa herhangi birinizin dünya sevgisi genç kalacaktır. Kemikleri birbirine girmiş olsa bile küçülseniz, yaşlansanız, saçınız sakalınız bile dökülse sizin dünya sevgisi hala genç kalacaktır diyor. Bundan ötürü Allah-u Teala'nın kalplerinin takva için imtihan ettiği kişiler müstesnadır ki böyleleri de çok azdır. Onlar kimlerdir biliyor musunuz diyor. Kimlerdir diye soruyorlar. Çokça tövbe eden ve istiğfar dileyenlerdir diyor. Ebu Derda devam ediyor, yanındaki insanlara anlatıyor. Bize nasihat et diyor. Diyor ki şu üç şey Adem oğlunun işler, işlerinin temelini oluşturur. Üç şey Adem oğlunun işlerinin temelini oluşturur. Bir, başına gelen musibetlerden yakınmaması. İki, acı ve hastalıklarını kimseye söylememesi. Üç, dilini ve nefsini ıslah edip temizlemesi. İşte bunlar var ya diyor, insanı cennete götürecek amellerdir. Bir daha okuyayım mı?
Evet.
Bir, başına gelen musibetlerden yakınmaması. Başına bir musibet geldi. Ah benim başıma şu geldi. Vah benim başıma şu geldi. Aman Allah'ım, yandım Allah'ım, bittim Allah'ım diye etrafa yaşadığı musibetleri anlatmaması. Bir. Bu bir, bunları anlatmazsa bir. İki, acı ve hastalıklarını kimseye söylemez. Kardeş ben, kardeş ben şöyle hasta oldum ya. Bir beklentisi var adamın. Bir beklentisi var. Benim böyle bir hastalığım var. Ondan bir şey gelmesini bekliyor. İki, acı ve yaşadığı hastalıkları kimseye anlatmaması. Anlatmazsa. Bir, neydi? Başına gelen musibetleri kimseye bahsetmezse. İki, başına gelen hastalıklardan ve elemlerden dolayı kimseye bahsetmezse. Üç, dilini ve nefsini ıslah edip temizlerse o kişi cennet yolunu tutmuş demektir diyor. Bu basit yani, başka bir şey değil. Mazlumların ve yetimlerin beddualarından sakınınız. Çünkü bu ikisinin bedduası geceleyin herkesin uykuda bulunduğu bir sırada Allahu Teala'ya ulaşır diyor. Subhanallah. Subhanallah. Şu an Gazze'dekiler beddua ediyor. O beddualar Allah'a ulaşacak. Allah da o bedduaların karşılığı olarak uyuyan, görmezden gelen, sessiz kalan Müslümanlara bir helak olarak gönderecektir. Gönderecektir. Kendisine zulmedebileceğim insanlar arasında en çok korktuğum, bana karşı yalnızca Allah-u Teala'dan yardım dileyen kimsedir. Allahu Ekber. Anladınız mı meseleyi? Sözü anladınız mı? Yine Gazze.
Kendisine zulmedebileceğim insanlar arasında en çok korktuğum kişi kimdir biliyor musunuz? Bana karşı yalnızca Allah-u Teala'dan yardım diliyorum. Allah'ım şuna karşı senden yardım diliyorum. Şu suskun ümmete karşı senden yardım diliyoruz ya Rabbi. Sessiz kalan ümmete karşı senden yardım. Salih ameller için koşulan, yapılan zulümlere sessiz kalmayan, hayır ve iyilik işlerinde yarışan, günahlardan teberri olan, devamlı gece ve gündüz istiğfar ve tövbe eden kullarından eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.